Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden talep ettiği kırk adet F on altı blok ve Eurofighter planına ilişkin son gelişmeleri aktardı. Güler ayrıca Hürjet ve beşinci nesil savaş uçağı Kaan hakkında heyecan veren sözler sarf etti. Amerika Birleşik Devletleri ile F on altıların tedariki ve modernizasyonu konusunda süreç daha da uzarsa T S K'da zafiyete neden olur mu sorusuna bakan Güler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu anda envanterinde bulunan uçakları yeterli. Ancak biz geleceği düşünmek ve planlamak zorundayız. Amerika'nın kırk adet F on altı Blok yetmiş Viper alımı ile yetmiş dokuz adet modernizasyon kiti talep ettiğimiz süreci takip ediyoruz. Mevcut F on altılarımızı modernize etmek istiyoruz. Türkiye'nin etrafında hiçbir ülkede TUSAŞ gibi bir kuruluş yok. F on altı modernizasyonunu çok rahat kendimizin yapabileceğini düşünüyoruz. Şu an sorun görmüyoruz ancak süreç uzarsa savunma ve güvenliğimiz için gerekli her türlü tedbiri gecikmeksizin alırız dedi. Eurofighter konusunda yeni gelişme var mı? Sonuçlanması için bir bekleme süreci var mıdır sorusuna ise F on altı tedarik ve modernizasyonu süreci devam ederken üzerinde durduğumuz tek uçak oldukça etkili olan ve en iyi alternatif olarak gördüğümüz Eurofighter. Biz ilk aşamada yirmi daha sonra yirmi olmak üzere en üst versiyon Eurofighter almak istediğimizi ilettik. Daha önce ifade ettiğimiz gibi İngiltere ve İspanya bu talebe olumlu bakıyor. Bir ülke müttefikliğe aykırı bir şekilde buna karşı çıkıyor. Biz müttefiklerin birbirlerine yaptırım uygulamasını müttefiklik ruhuna aykırı buluyoruz. Biliyorsunuz asıl hedefimiz beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan'ı Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine almaktır. O döneme kadar Eurofighter alma konusunda bir gelişme olmazsa ve süreç uzarsa zaten böyle bir ihtiyaç da kalmamış olacaktır dedi. Bakan Güler, Eurofighter'lar hava kuvvetlerine çok çabuk entegre olabilir mi sorusuna ise müttefiklerimizin de kullandığı Eurofighter'ların iyi bir uçak olduğu ve hava kuvvetlerimiz tarafından sorunsuz bir şekilde kullanılacağını değerlendiriyoruz cevabını verdi. Asıl hedeflerinin ise muharip eğitim uçağımız Hürjet ve beşinci nesil milli muharip uçağımız Kaan olduğunu söyleyen Bakan Güler, Kaan'ın ilk uçuşunun yirmi yedi Aralık'ta gerçekleştirilmesi, yerli motorun iki bin yirmi sekizde hazır olması ve en geç iki bin otuz ikide de envantere alınmasının planlandığını söyledi.